MiniMisyon başlıyor.
MiniMisyon kanalına hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz oğlum?
Fall Guys.
Fall Guys oynuyoruz. Fall Guys!
Fall Guys. Fall Guys.
Çıldırıyor, çıldırıyor.
Fall Guys.
Alihan bugün hediyeler aldı. Alihan'ın A'sı ve Türk bayrağı. Şimdi oyuna başlayabiliriz.
Oyun en sevdiğim oyun.
Valla ben açıkçası daha alışamadım. Alihan'la birlikte şimdi alışmaya çalışacağız oyuna. Bakalım neler yapıyoruz.
<laughs> Uçuyor.
Uçuyor.
Ya uzaydan yere uçuyor.
Ya düştü. Alihan düştü. Geri geldi. Alihan gidiyor, geliyor. Gidiyor, geliyor.
Baba, baba uzaydan aşağı düşüyorlar değil mi?
Evet.
Uzaydan geliyorlar.
Shift tuşu diyor, alır diyor, taşır diyor, fırlatır diyor. Yapalım bakalım, görelim neler oluyor.
Oyun ikimiz oynayacağız. Bir sen bir ben.
Tamam.
<laughs> Ama kaybedersem bir daha yapayım. Ha?
Tamam. Hop zıpla.
Ama baba bana kolay gelsin istiyorum.
Allah. İnşallah. Hey, kaymayı buldum. Woohoo! Heyecanlı muz. Vallahi muza çarptık. Yürü yürü yürü. Go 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 go. Kayma yok mu ya? Sürekli kaysak. Çekil ya, çekil. İttiririm bak. Ay buraya. Aa!
Ne oldu?
Düştük. Top mu? <laughs>
Hello.
Ama bu kadar haksızlık.
Hı?
Yeah! Checkpoint! Allah! Allahümme sabriye. Aa! Tamam, sorun yok. Bu ne? Yine mi?
Hayır.
Ha, ters gittim. Korktum Ali. <laughs> Çok korktum ya. Ya bu tarz oyunlar korkutucu, ürküyor. Bunda hızlı koşma yok mu? Hızlı koşma yok mu ya? Sal beni canımın içi. Bu ne acaba? Hop bidik. Hop bidik zıplayarak. Aha bu ne? Wow, fıydırabiliyorum. O, güzelmiş. Alayım onu. O ileride lazım olacak bize.
Ay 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 ay, koş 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 koş. Koş. Tuk. Geçtik.
Geçmedik daha. Daha.
Nasıl oldu ya? Sonuna gelmiştim ben oyunun.
Hile, hile. Değil mi hile?
Gerçekten hile. Koşu yok muymuş? Yokmuş. Oğlum bunlar koşmayı bilmiyor. Yeah!
Tamam.
Biraz zor oldu ama yeah! Gerçekten yeah!
Baba öbürlerini izliyoruz.
Biz izlemeyeceğiz. Biz devam edeceğiz.
Aa bak bak.
Şimdi bekle.
Devam ediyoruz. Çok iyi oynadım baba.
Birazdan karşınızdayız.
Babayı bir alkış yapın. Çok iyi oynadı.
Bu yeni oyun sizlere açıklamak isterdim. Bu yeni oyun. Bumbola basti.
Bomba bastık. Hadi bir gazı. Bomba. Hadi bomba. Let's go. Let's go bomba.
Uh-oh.
Bomba.
Birincilik ödülü 740. İkinci 725. Üçüncü 712. Bu oyundan sonra Alihan'a veriyorum. Bir elde oynayacak.
Birer mi? Sen niye iki ben bir?
Kaybetmediğim için.
Ama baba
<laughs> Hey hey, ittirmeyin beni.
onu kazanırsam oynayabilir miyim onu?
Tabi tabi tabi. Boing yapıyorlar. Yes.
Bu çoktan güçlü.
Yes. Çok hızlı gidiyorlar çünkü.
Biz de git. Biz de gittik.
Artık biz de gideceğiz.
Baba oraya git.
İttirme beni.
Oraya git. <laughs>
Gerçekten easy peasy gidiyoruz. Aa, o. Topla kendini dostum. Akıllı ol. Ulan. Hey. Anne.
Buraya oradan çabuk. Aferin babam.
Hayır, geçiyorlar. Çok hızlı gidiyorlar. Boing boing yaptık ama geldiğimiz noktaya bak. <laughs> Hayır. 23 kişi 5. 5 kişi geçti. Çabuk çabuk çabuk. Aşağısı varmış. <laughs> Görmedim. Şimdi heyecan yaptım. Hızlı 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 seri. Daha hızlı olamaz mısın? Hayır.
Bu bölümü de geçtik.
Anne.
Ama bölümü geçtim. Şimdi diğer arkadaşları izlemiyoruz. Buraları kesiyoruz.
Ben ne zaman?
Tamam. Düşmeden zıplayacakmışız. Zıplarız. Sorun yok. Yanarsak Alihan zaten zıplayacak.
Baba bir de suna da değmeyin diyor değil mi?
Evet. Sadece zıplayın diyor. Okey. Ola. Zıpla.
Baba sen normal oradan git, buradan git.
Hoppa.
Baba sen niye oraya zıplıyorsun? Normal git işte oradan.
Tamam. Alihan'ın dediğini yapalım.
Bak gelmiyor değil mi?
İnsanları ittirelim. İttirmece var. İttirebiliyoruz. İttir.
Sen de.
Alihan bana hile yapmış. Bilerek dedi bana öyle git. Ben halbuki atlasam geçerdim.
Baba hayır. Hayır kendi nerede o?
Kızgın yüz. Şimdi Alihan'da sıra.
Hayır ben onu dedim. Oraya gideceğiz ama o sopa seni yaptı. Ben bir şey demedim.
Verdik. Kontrol Alihan'da. Bakalım Alihan neler yapacak.
Ya git.
Ben Alihan'ı gerilerek izliyorum.
Ben de babayı.
Bir misyon geldi.
Geldi.
Nasıldı? Mini misyon geldi.
Misyon geldi. Baktım misyon orada.
Baktım mini misyon orada. Mini misyon geldi.
Misyon geldi. Baktım mini misyon orada. Mini misyon camda duruyor. Camı açıyor. İyi geceler geliyor. Oyun oynuyor.
Selam veriyor. Bak bu daha iyiydi. Oyun oynuyor. Evet. Bunun için tabii ki de alkışları hak etti.
Baba. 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 Baba.
Oh. Geçemeyeceğine inanıyor ama geçersin. Geçersin sen.
E?
Yürü, yürü, go go go.
Go go go.
Burada sonuncu gibi gözüküyor ama Alihan burayı çok rahat geçer. Çünkü onun adı Alihan. Soyadı Tosun. Sınıf arkadaşlarına selam söylüyor Alihan.
Hop.
Buradan.
Hop.
Sınıfınızın adı neydi oğlum?
Yıldızlar.
Yıldızlar sınıfına buradan koskocaman selam. Özellikle selam vermek istediğim bir arkadaşım var mı?
Bak.
Kim?
Ezgiler.
Ezgi'ye selam söylüyor buradan özellikle. O da sana söylüyordur büyük bir ihtimal.
Kesin kesin.
Kesin kesin hadi. Kesin kesin.
O da bana söylüyorsa sevinirim.
Ha, sevinirim.
Çünkü
Uuu, Alihan süper gidiyor bu arada. Alihan benden iyi oynuyor kesin. Alihan dikkat. Ne kadar yumruk yedin ya. Zıplayacakmışsın.
hop.
Ah, tutundu.
Çok iyi. Sopayı unutma. Bak bak orada. Seni ittiriyorlar. Bak şu kırmızı seni ittirdi. Ah!
Ya ben. Aa, sopa. Sopa. Bak.
Bing.
Baba.
Buradan buradan oğlum, yanlış gidiyorsun. Ters gidiyorsun oğlum.
<laughs> Sopa.
Ali ama bir kişi geçmesi lazım. Geçen kazanacak derken kazandı. Aa, Alihan da game over oldu.
<laughs> Ama baba.
Üzüldük. Şimdi alıyoruz, alıyoruz.
<laughs>
Ben açıkçası bu oyunu beğendim. Sen ne diyorsun?
Ben de beğendim ama kaybettim.
Zevkli.
Baba ama.
Kaybetmek önemli değil ki.
Baba ama. Baba ama bak ama çok yaptım değil mi?
Baya güzel gitti. Ben de gördüm.
Sonundaydı.
Benden iyi oynadı. Hem de zor bölümdü yani. Kolay da değildi. Pekala o zaman ne yapalım biliyor musun? Bu bölümü burada bitirelim. Bunun gibi videolar çekeriz.
Ya hayır hayır.
Devam ederiz.
Hayır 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 hayır.
Başka bir oyuna gireceğiz.
Ya.
Ondan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. MiniMisyon kanalı bugün çok eğlendi. Alihan bizi özellikle eğlendirdi.
Şöyle Allah'ı seviyorsanız, Türkiye'yi seviyorsanız abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet aynen öyle.
Sonra abone olursanız sizin de böyle bayrağınız ağınız olur.
Kalp at. Alihan kalp, kalp, kalp içine kalp, kalp at. Tamam bu kadar. MiniMisyon kanalı hoşça kal diyor.
Bay bay.
Bye bye.
Sizi özleyeceğiz.